33. Kelime, anlamı savaşmak, kavga etmek, mücadele etmek.
Fight.
Fight.
Örnek cümleler:
Now, we fight with guns.
Now we fight with guns.
Artık silahlarla savaşıyoruz.
Don't fight with him, he is a madman.
Don't fight with him, he is a madman.
Onunla kavga etmeyin, o deli bir adam. 34. Kelime, anlamı tasvir etmek, hesaplamak.
Figure.
Figure.
Örnek cümleler:
That's exactly what I figured.
That's exactly what I figured.
Ben de tam olarak böyle tasvir ettim.
Please figure out the total cost.
Please figure out the total cost.
Lütfen toplam maliyeti hesaplayın. 35. Kelime, anlamı yürütmek, çalmak.
Filch.
Filch.
Örnek cümle:
Who's filched my pencils?
Who's filched my pencils?
Kalemlerimi kim çaldı? 36. Kelime, anlamı dosyalamak, törpülemek.
File.
File.
Örnek cümleler:
Please file those letters in a drawer.
Please file those letters in a drawer.
Lütfen bu mektupları bir çekmecede dosyalayın.
She filed her nails.
She filed her nails.
Tırnaklarını törpüledi.
Pull ahead.
Anlamı sollamak, önüne geçip gitmek.
Pull ahead.
Slow down a bit and let him pull ahead.
Slow down a bit and let him pull ahead.
Biraz yavaşlayın ve onun sollamasına izin verin.
At one's fingertips.
Anlamı birinin parmaklarının ucunda.
At one's fingertips.
All the necessary documents are at my fingertips for the meeting.
All the necessary documents are at my fingertips for the meeting.
Toplantı için gerekli tüm belgeler parmaklarımın ucunda.